Ahmet Eflaki iftira etmişse. Yok, iftira değil. Eğer iftira değilse de bakın oraya işte Mevlana'nızın ne durumda olduğunu, İslam'ın da karşısındaki şeysi ne olduğunu görün işte.
Ne ilgisi olduğunu.
İslam'la bir ilgisi var mı o fikirlerin, o menakıbın? Ya adamlar, nauzu billah öyle o Muhittin Arabi, o Necipler, Gavs-ı Azam, Kutb-i Azam, iki tane imam sağında solunda, sonra nakipler, Necipler, kırklar. Ya bunlar öyle anlatıyorlar ki bunları. İmam Rabbani de öyle. Haşa Cenab-ı Allah'a hiçbir iş bırakmıyorlar ya. Hepsi Kutb-i Azam idare ediyor diyorlar.
Peki hocam.
Yani gökte ve yerde Kutb-i Azam'ın bilgisi ve tasdiki olmadan hiçbir şey olmaz diyorlar. Kutb-i Azam'ı anlatırken. Ne oldu? Haşa ve kella, Allah'ı emekliye mi ayırdınız yani?